Anne, kızım için en iyisini istiyorum. Sen de benim için en iyisini istedin. Anne, sen bana bir yaşamdan daha fazlasını, yaşamın saflığını verdin.
Kaynağından bardağınıza kalitesi güvence altında.
Nestle Pure Life, iyi yaşam için, iyi su için.
Bu topraklardan kanlı ellerinizi çekeceğinize söz verdiniz. Ama sözünüzde durmadınız. on üç yıl önce bugün on bir Eylül'de yazdığınız oyunu bozuyorum. Dünya artık sizin sahneniz olmayacak. Bundan böyle yaptığınız hiçbir kirli anlaşma, hiçbir kanlı pazarlık gizli kalmayacak. Dünyayı örümcek ağı gibi sarmış sisteminizin sonu geldi. Ben bu oyunu bitirmeye and içtim. Dünyanızı başınıza yıkacağım.
Kendi gününde, kendi saatinde. Kurtlar Vadisi Pusu. Yarın akşam Kanal D'de.
Bir kanalda nefeslerin tutulduğu heyecanlı mı heyecanlı spor karşılaşmaları. Diğer kanalda romantik mi romantik bir film. Peki hangisi izlenecek? Artık evde kumanda savaşına son. İzlemek istediğiniz programlar çakışıyorsa yan odanıza da D-Smart alın. İsteyen istediği kanalı keyifle izlesin. Şimdi D-Smart yan oda aboneliği ana abonelik paketinizin aynısı ve H D kalitesinde ayda sadece on beş lira. Detaylı bilgi için hemen D-Smart çağrı merkezini arayın ya da yan oda yazıp yirmi sekiz elliye gönderin, sizi arayalım. D-Smart keyfini her odada yaşayın. D-Smart, daha fazlası.
Öyle pis kokuyordu ki babamın yanına bile yaklaşamıyordum.
Yürümede, çalışmada, nasıl diyeyim, nefes almışımda. Yani o çok zorluk çektim. Ben dedim içmeyeceğim dedim. Kafadan bıraktım, kafada bitirdim. O gündür bugündür içmiyorum. Gençleştim. Her yönüyle gençleştim. Halsizlik, uykusuzluk, nefes kokusu, nefes darlığı yok şu anda bende. Sağlık Bakanlığı'na ve Sağlık Bakanlığı'na ve sağlık çalışanlarının hepsine teşekkür ederim. Ne, aldım nefesin tadını aldıktan sonra. Kesinlikle. Kesinlikle içmeyeceğim.
Hayat senin, karar senin. yüz yetmiş bir sigara bırakma hattı.
Büyüdüm, büyüdüm, Pınar'la büyüdüm. Bahçeler bana dardı, Pınar'la büyüdüm. Yürüdüm, yürüdüm, Pınar'la büyüdüm. Gökyüzü bile dardı, Pınar'la büyüdüm. Büyüdüm, büyüdüm, ben de anne oldum. Annemin gözünde hiç büyümedim. Annemin gözünde ben hep küçüktüm.
En büyük sevgiyi,
What's the matter? You won't get wet.
en sıcak bakışı,
You and I will always be best friends. You folks want to join us for breakfast? We'd love to.
en içten kahkahayı,
I guess we showed them.
en unutulmaz anları,
I'm going to call you Smudge. And I'm Tomas.
en heyecan verici yolculuğu
You're not my mother. My mother doesn't have... But, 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 but buttons? Do you like them?
nerede bulabilirsiniz? Bir ailenizde, bir de Moviesmart Family H D'de.
Doğru elbiseyi anında seçmek imkansız. Ama anında daha beyaz bir gülüşe sahip olmak artık mümkün. Yeni Colgate Optik Beyaz anında beyazlık. Optik parlatıcılarla anında gözle görülür daha beyaz bir gülüş sağlar. Yeni Colgate Optik Beyaz anında beyazlık. Muhteşem bir gülüş için Colgate Optik Beyaz diş fırçası ve ağız bakım suyuyla birlikte kullanın.
Bugün ne oldu? Kim, ne için ne dedi? Yaşananların ardında ne var? En sıcak haberlere anında ulaşmak için Ana Haber'i izleyin. Ana Haber hafta içi her gün on sekizde.
Reklam yaratıcılarından pazarlama gurularına yüz yirmi konuşmacı, seksen oturum, iki ödül töreni, özel davetler, sergiler. Üç gün boyunca Kristal Elma Yaratıcılık Festivali'nde sizleri bekliyor. Türkiye'nin en önemli yaratıcılık ve pazarlama etkinliğini kaçırmayın. Siz de geç kalmadan yerinizi ayırtın.
Dede Efendi sanatını aceleye getirseydi, meşhur bestesi muhtemelen şöyle bir şey olurdu. Biz de kakao çekirdeklerini özenle seçmesek, bir asırlık tecrübemizi de içine katıp sabırla uzun uzun karıştırmasak, Nestle çikolatanın tadı damağınızda bu kadar uzun kalmazdı.
Nestle Klasik. Tadı damakta uzun kalır, yapması yıllar alır.
on yedi Eylül Çarşamba gecesi TürkSat iki A'dan TürkSat dört A'ya uydu geçişi yapılacaktır. Bu geçişten etkilenmemek için bir numaralı Moviesmart Premium kanalına gelerek kanal güncellemenizin tamamlanması için on dakika boyunca bekleyiniz.
Onlar bu otobüsü yıllar önce kaçırdılar. Bugünün kızları kaçırmasın. Baba Beni Okula Gönder kampanyasına destek olun. Ayda sadece elli altı lirayla bir kızımıza eğitimine devam etme şansı verin. Okumayan kızımız kalmasın.
Mon Claude, mon beau Claude.
Bir çocukluk hayaliydi.
Je m'appelle Claude François. Vous verrez, un jour je ferai un disque.
Je ne veux pas d'un fils saltimbanque. Et demain, tu quittes la maison.
J'attendrai pas si longtemps.
Bir tutkuydu.
Il n'est pas le seul. Il y a beaucoup de coqs dans la basse-cour.
Bir aşktı.
Si moi je chante ça, je te fais un disque d'or.
Müzik onun tüm yaşamıydı.
Vraiment, tu étais extraordinaire.
Clo-Clo, et c'est Claudette.
Fransız pop müziğine damgasını vuran Claude François'ın gerçek yaşam öyküsü. Benim Yolum bugün Moviesmart Fest H D'de. Üstelik istediğiniz zaman, istediğiniz yerde izlemeniz için D-Smart Blue'da.
Bu filmi dilerseniz Türkçe dublajlı, dilerseniz kumandanızın sarı tuşuyla altyazı ekleyerek orijinal dilinde izleyebilirsiniz.
Az sonra izleyeceğiniz film, televizyon yayın ilkeleri gereğince yayın saatine uygun hale getirilmiştir.